Selamünaleyküm. Bugün annemle pide yapmaya karar verdik. Sonradan annem pizza da yapmak istedi. Yani bu normal ekmek hamuru, su, un, tuzla yaptık. Anne ne kattın ekmeğin hamurunun içine? Maya kattın galiba.
Maya da kattım, köy mayası kattım, ekşi maya.
Köy mayası, ekşi maya, un, un, tuz, maya, suyla bir hamur yapmış. Şimdi onun üzerine acılı sos yaptı. Yazdan yapılan işte domates, biber, maydanozun kaynatılmasıyla oluşan bir sos koydu. Evet, kıymamı sürdük bu.
Ayakkabı.
Kıymamın içine anne ne koydun sen? Kıyma koyacağım.
Soğan koydum. Şey, maydanoz koydum. Ee,
Soğan, maydanoz.
acı, acı, acılı.
Acılı sos, evet.
Acılı sos koydum.
Acılı sos koymuş.
Ee,
Onu bir tavada şöyle bir kavurmuş.
e,
Şimdi fırına vereceğiz. Bu kıymalı pizza olacak. Ama tabii peynirimiz yok galiba. Kaşar peynirimiz var mı?
ne bileyim var mı?
En son sepelerdik üzerine. Neyse böyle de yenilebilir. Sıkıntı yok.
He.
Biz zaten doğaçlama yaptık bu tarifi. Normalde içi, üzeri içi kapalı pide yapacaktık. Pizzanı.
Bu da güzel oluyor ki.
Aynen. Hani takipçilerime bir şey söylemek ister misin? <laughs> Dua et onlara, takipçilerim için.
Nasıl? Ee, Allah'ım hayırlı olsun, hayırlı şey, istediklerini Allah nasip etsin hani.
Amin, amin.
Ne istiyorsanız.
Amin. Annemin duasını da aldık böylelikle. Pizzamızın pişmiş hali, kıymalı pizza bu. Peynirimiz olmadığı için peynir koyamamıştım böyle. Tam net de çekemiyorum. Bu şekilde pişti. Yenmeye hazır. Yapanlara afiyet olsun. Şimdi annem içli pidelerimizi yapıyor. Kapalı pidelerimizi. Böyle yassılaştırdı hamuru. Eliyle açtı. Şimdi malzememizi yayıyor. Kıymalı olan malzememizi. Ben bu şekilde yayıyor. Bir de kapatmasını da göstereceğim şimdi. Bu şekilde kapatıp tepsiye koyuyoruz. Tamamen bu şekilde. Üzerine de yoğurt süreceğiz.
Yoğurt bir yumurta sürüsü.
Evet. Bunlar da kapalı pidelerimizin pişmiş hali. Bu şekilde. Annemin ellerine sağlık. Allah ondan razı olsun. Allah uzun, hayırlı ömür versin inşallah. Amin. Amin demeyi unutmuşum.